Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte artan iplerle bir çalışma yapacağız. Bu görmüş olduğunuz rengarenk tatlış mı tatlış battaniyeyi başlayacağız. Bu battaniye normal bir battaniye değil, bebek battaniyesi olarak başladım. Birçok ürün örüyorum. Örmüş olduğum ürünlerden kalan ipler oluyor ve bunları değerlendirmek istedim açıkçası. Yani çok kısa bir ip kalsa bile atmamak istedim. Yani tamamen artan iplerden. Şu mesela hepsi tek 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 artan iplerden. Bunlar tek bir ip değil. Ben bunların hepsini birleştirerek üstüne üstüne ekleyerek ekleyerek o şekilde yaptım. Şuradaki de aynı şekilde. Şu da aynı şekilde. Bu da aynı şekilde. Yani şöyle söyleyeyim. İpleri atmıyoruz, değerlendiriyoruz arkadaşlar. Öncelikle şöyle son kez göstereyim. Şu an birleştirmesine kusura bakmayın. Çünkü ben bunu farklı bir şekilde tekrardan düzeltip birleştireceğim. Kenarlar düzelecek, farklı motifler gelecek. İlerleyen zamanlarda shorts videomu atacağım. Fazla uzun olmasın diye ilerletmedim. Şuraya bir figür yapmayı düşünüyorum şu şekilde. Böyle yine aynı şekilde bittiği zaman. Ama ekstra bir ip harcamak istemiyorum. Tamamen artan iplerden değerlensin istiyorum. Artan iplerimi de en azından çöpe atmamış ve bebek battaniyesi olarak dönüştürmüş olacağım. O zaman model anlatımıma geçiyorum. Arkadaşlar benim burada şu an bu şekilde iplerim var. Bu zaten bir bütün bir ip. Bunlar kalmıştı. Bu patik modellerinden. Şununla şunu birleştireceğim ya da bunu bunu birleştireyim bugün. Bu şekilde ilerleyelim. Sık iğne yapıyorum. Ya kolay bir model. En azından herkesin yapabileceği bir model. O zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle iki tane tığ var elimde. Tulip'in 2 numarası. Bir de farklı bir markanın Şuma sanırım. Yani tam olarak bilmiyorum. Bunun 2,5 numarası var. Bu ip, yani bu tığdan çok memnunum. Yalnız bugün tuliple örmek zorundayım. İp bayağı bir ince geldi gözüme. Yani çift kat yapıp da örmek istemiyorum. Hemen başlayalım. Böyle bir zincir çekiyoruz. Ben toplamda 30 tane zincir çekiyorum bunları yaparken. 1, Bu şekilde zincirimi çektim. Şimdi sık iğnemizi yapalım. Ben bunu tek renk örmek istemiyorum. Karışık öreyim dedim. Şunu koyacağım. Rengarenk olduğu için hani arasında sırıtmıyor. Çok farklı renkler de koydum. Şurada da görmüş olduğunuz gibi. Sık iğnemize devam ediyorum. Bu arada siz battaniye yapmayabilirsiniz de bu modellerden. Farklı ürünler de yapabilirsiniz. Yani şu şekilde söyleyeyim. Şu an battaniyenin ne kadar kaç motif yaptığımı bilemiyorum. Çünkü artan ipler olduğu sürece ben yapacağım bunu. Bu bir benim için değerlendirme çalışması gibi bir proje oldu. Çünkü çok ipim artıyordu. Artan iplerim o kadar fazlaydı ki hani bazen ne yapacağımı bilemiyordum. Tabii bebek de ördüğüm için bu şekilde ilerliyorum. Bunu kendime saklayacağım ben. O yüzden sizler de benimle birlikte başladıysanız ilerleyebilirsiniz. Sıra sonuna kadar öreceğim. Bir bakıma rengarenk olduğu için çok zevkli de. Yani zor bir yanı da yok. Sadece sık iğne bilen insanların yapabileceği şekilde. Zor model olduğunda ben de sıkılıyorum açıkçası. Sık iğne bazen gerçekten hayat kurtarıcı gibi <laughs> rahatlıkta. Hem şık duruyor. İstediğiniz şekilde yapabiliyorsunuz. Şimdi sıranın sonuna geliyorum arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Ben buna hemen ipi ekleyeyim.
Ben genelde böyle alıyorum. Şuradan çekiyorum ve diğer ipe başlıyorum. Şöyle aşağıdan da göstereyim, net gözüksün. O zaman ben bu tarayı bitireyim. Ardından tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, ben şöyle iki sıra ördüm. Ardından tekrardan pembeyi alacağım. Şurayı tekrar bir çekelim. Pembeyle ilerleyeceğim. Yine bir iki sıra pembe öreceğim. İkişer ikişer sıra bir pembe bir kiremit, bir pembe bir kiremit şeklinde ilerliyorum. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde ördüm. Toplamda şu an 28 sıra şeklinde olacak şu sonunda bitirdiğim zaman. Bunu da bitirdikten sonra bir birleştirme işlemine başlayacağız. Yani bu şekilde oldu. Gayet de tatlış oldu. O zaman birleştirmeye geçelim o zaman. Ben o sırada da örerim zaten. Arkadaşlar bitti. Buranın ucunu bulalım öncelikle şöyle. Bu ipim de çok az kaldı. Yani siyah ipi alıyorum. Kotonu aldım. Rahat olsun diye. Bu şekilde çekeyim ipi öncelikle. Normal birleştiriyorum. Sizler de görün.
Şu köşeyi hallettikten sonra göstereceğim. Şimdi daha rahat gösteririm sizlere. Bakın şöyle birleştiriyorum. Şuralar. Buraya alıyorum. Buraya alıyorum. Böyle birleştiriyorum. Düz birleştiriyorum. Yani siz isterseniz dikebilirsiniz ama ben dikmek istemedim. O zaman yapayım. Ardından son halini göstereyim sizlere.